Evet, öncelikle Niğde'miz için sivil toplum kuruluşlarından olan Gazeteciler Cemiyet Başkanı Alparslan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel bir kampanya başlatmasından dolayı. Biz de Niğde'nin iş alemi olarak, iş dünyası olarak buraya açık desteğimizi bildirmek için geldik. Yönetim kurulumuzla beraber imzamızı attık. Bir de basın bildirimiz var. Müsaade ederseniz başkanım onu okumak istiyorum. Neden havaalanı birinci önceliklerimiz arasında? Biliyoruz ki son yıllarda dünya ülkeleri sosyo, kültürel ve ekonomik açıdan birbirleriyle rekabet halindedir. Derin kültürümüz ve köklü tarihimizin bizlere yüklediği sorumluluklardan bir tanesi de bu rekabette üst sıralarda yer edinmemizdir. Ülkemiz insanlarımız üretilenin en güzelini, en iyisini, en kalitelisini hak etmektedir. Halkıyla, bürokratıyla, siyasileriyle, sivil toplum kuruluşları ve akademisyenleriyle liderler olarak üzerimize düşen sorumlulukların farkındayız. Bu yolda hedefler koyabiliyor ve emin adımlarla amaçlar doğrultusunda ilerleyebiliyorsak, bölge halkı olarak kişisel çıkar gözetmeksizin var gücümüzle çalışmamız gerekmektedir. Medeniyetlerin yaşadığı ve yaşatıldığı güzel şehrimiz en güzeline, en kalitelisine ve en iyisine layıktır. Neden havaalanı? Orta Anadolu Kapadokya'nın başlangıcı ve başkenti sayılan Niğde'mizin turizmde önde ve öncü olması için havaalanı. İlimiz Konya Ovası projesi KOP kapsamında olup projeden daha büyük pay alması için havaalanı. Ülkemiz ekonomisinin artık Anadolu'ya kaymaya başladığı son yıllarda ilimiz teşviklerine daha da hız vermesi için havaalanı. Organize sanayi bölgesindeki yatırımcıları yeni yatırımlara, yurt içi ve yurt dışındaki yeni yatırımcıları da Niğde'ye çekmek ve istihdam oluşturmasını sağlamak için havaalanı. Halkımıza 7/24 mesai kavramı tanımadan hizmet veren doktor ve sağlık çalışanlarımızın ilimize daha rahat ulaşımı ve yeni branş hocalarımızın Niğde'yi tercih etmesi için havaalanı. Üniversitemizde Niğde ve ülkemiz için çalışan bilim adamlarının sayısını artırmak için havaalanı. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Aslında Niğde'miz bu hizmeti yıllar öncesinden hak etti. Halkımız tabelada var olan havaalanının bir an önce hizmete geçmesini talep ediyor yetkililerden aslında. MÜSİAD Niğde Şubesi olarak havaalanı ile ilgili çalışmamızdan örnek vermek istiyorum. Niğde, Ereğli ve Aksaray'da 1 milyona yakın nüfus yaşamaktadır.
Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nden aldığımız bilgiye dayanarak bir istatistik paylaşmak istiyoruz. Bu nüfusun %18 ila 25'i hava yolunu kullanıyor. Bu istatistikten yola çıkarsak bu projenin hava yolu şirketlerinin de kar anlamında uçuracağı aşikardır. Bizler havaalanı yapılmasına inandık, şehrimiz de inandı. Üzerimize düşen sadece imza atmak değil, kampanyaya canla başla destek verip netice alınması için MÜSİAD Niğde Şubesi olarak daima hazırız. Ayrıca bu kampanyayı sizlerin önünde başlatan Alparslan Başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Herkese teşekkür ediyorum. Halkımızın ilgisine de ayrıca teşekkür ediyorum. 20 bin civarında imza olmuş kısa zamanda. Zannedersem 100 bini çoktan bulacağız inşallah. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.